Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o çok çok denemek istediğim abur cubur deneyeceğiz. Ta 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 ta. Patos. Yani bunun gerçek adı takis. Böyle. Bunu deneyeceğiz. Bakalım tadı nasıl. Git git, sen gözükme şimdi, dur. Bayağı acı görünüyor. Kokusu da çok acı. Arkadaşlar, bu çok acı. Dur, şimdi gözükme, sen çıplaksın.
Alacağım bir tane.
Arkadaş, o kadar ama.
Acı mı?
O kadar. Arkadaşlar, inanılmaz acı. Ve çok güzel her zaman da. Sakın denemeyin. Denemeyin, denemeyin. Denemeyin. Ben sizin için deniyorum. Sakın denemeyin. Uy. Sakın, sakın, sakın.